Daha önce basılmıştı.
Balıkesir Ticaret Odası'nda Vali Ahmet Turhan'ın başkanlığında yapılan toplantıya Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Ticaret Borsası Başkanı Faruk Kula, Ticaret Odası Başkanı Fahri Ermişler, Sanayi Odası Meclis Başkanı Hakan Özdamar, Ticaret Odası Meclis Başkanı Kerem Kırımlı ile Balgüç Vakfı yetkilileri katıldı.
Gönüle dayanan e, büyük bir katkısı var. Gerçekten teşekkür ediyorum.
Balıkesir Üniversitesi öğretim üyesi ve eski Kültür ve Turizm İl Müdürü Abdullah Soykan, Feshane'deki tanıtım günleriyle ilgili son gelişmeleri anlattı.
Feshane'de bugüne kadar bizim Vali Yardımcısı Selda Hanım'la gittiğimizde dışarıya çadır kurdurulmuştu ama bu tarihten itibaren çadır kurdu, kurdurulması konusunda İstanbul Valiliğinin ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bir kararı olduğu ve bu karar doğrultusunda da biz zaten B planı olarak ikinci Mahmut Salonu ve Halis Salonu dediğimiz iki tane salon kiralamıştık. Halis Salonu'nda daha ziyade görsel etkinliklerimizi gerçekleştirecektik. İkinci Mahmut Salonu da bütün ilçelerimizin ve odalarımızın, derneklerimizin e, tanıtım organizasyonunda bulunacaktı. E, dışarıda çadır kurma olayı İstanbul Valiliği ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından iptal olunca biz B planımızı uygulamaya koyduk ve Halis Salonu'nda da özellikle Balıkesir'in yöresel ve geleneksel ürünleri dediğimiz bütün ürünleri bu salonda sergileyeceğiz.
Vali Ahmet Turhan da İstanbul'un ticaret, kültür ve sanat şehri olduğunu, dolayısıyla buradaki tanıtımın çok önemli olduğunu belirterek firmalardan çok yoğun taleplerin olduğunu söyledi.
İnşallah e, geçen yılki Ankara'da yaptığımızdan çok daha görkemli, çok daha güzel olacağına inanıyorum. Biliyorsunuz e, Ankara'da bizim Balıkesirli hemşerilerimiz olarak on dokuz bin hemşerimiz vardı. Bu İstanbul'da çok daha fazla ve İstanbul bir ticaret, kültür, sanat merkezi. Bu açıdan daha önemli Balıkesir'in tanıtım açısından. Şunu da e, övünerek söyleyebiliriz ki şu anda firmaları seçmekte zorluk çekiyoruz. Çok fazla talep var. Bu hususta ben e, Nusret Bey'e de talimat verdim. Özellikle e, ticaret odamızın e, görüşleriyle değerlendirmeyi, değerlendirme yapmanızı istiyoruz.
Evet, ben de listemizi getirdim. Şimdi onun üzerine çalışacağız Sayın Valim. Tamam. Hı hı.
Burada amaç birilerini memnun etmek veya ticari değil, tamamen. Birincisi geçen yıl katılanlara pozitif ayrımcılık yapmak. Çünkü geçen yılki ilk katılım fedakarlık düşüncesiyle olmuştu. İkincisi bir o kadar daha önemli, Balıkesir'imizi doğru temsil edecek firmalar. Sadece kar etmek değil, e, layıkıyla temsil edecek, e, kaliteli hizmet verecek, kaliteli mal satacak firmaları seçmek birinci derece önceliğimiz.